Merhaba, ben Doktor Ersen Alp Özbalcı, radyoloji uzmanıyım. Hipokrat T V'de yeni bir video ile karşınızdayım. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Tabii ki, tabii ki takipçilerimiz farkında ki eskisi kadar video çekemiyoruz. Bunun da olağan dışı günlerle ilişkisi olduğunu hepimiz biliyoruz. Şimdi efendim en son videomda kovid on dokuz ve akciğer tomografisi ile ilgili bir şeyler anlattım sizlere. Bu video oldukça yüksek oranda izlendi. Yeni bir video çekme ihtiyacı hissettim bu konuda. Hem, hem zaten günümüzde gündemi en çok meşgul eden şey bu viral enfeksiyon salgını, yani pandemi ve yine de ne kadar söylesek de herkeste çok yüksek bir endişe söz konusu. Şimdi bununla ilgili birkaç bir şey paylaşmak istiyorum. Öncelikle kovid on dokuz enfeksiyonu kaç kişiye bulaştı şimdiye kadar? Bir tahmin yapmaya çalışacağım bununla ilgili. Bu yapacağım tahminde kullanacağım mantık tamamen bana ait ve birçok şekilde eleştirilebileceğini biliyorum. Ve ben bir halk sağlığı uzmanı ya da epidemioloji uzmanı değilim. Bunlar sadece benim kendi şahsi fikirlerim. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Herhangi bir iddiam yok bu konuda. Şimdi efendim şöyle, Sağlık Bakanlığımız kimlere test yapılacağı konusunda sıkı bir politika izliyor. Yani rastgele her isteyene test yapılmıyor. Ateşi olan, öksürüğü olan, halsizliği olan, nefes darlığı olan hasta grubuna, yani klinik olarak kovid on dokuz düşündüğümüz, düşüneceğimiz hasta grubuna test yapılıyor. Ve bunların da hepsine yapılamıyor yeteri kadar test olmadığı için, ama her gün yapılan test miktarı giderek artıyor. Burada şimdi bu anlamda ben şahsen bu yaklaşımı çok doğru buluyorum. Çünkü herkese test yaptığımız zaman pozitif çıkan her hastaya ne yapacağımız konusunda algoritmalar, yani bütün dünyada da ne yapılacağı konusunda çok net bilgiler yok. Her zaman söylediğim gibi spesifik, yani bu hastalığa özgü bir tedavi de yok. Kime ne zaman tedavi başlayacağız? Hangi şartlar altında tedavi yapmak doğrudur? Bunlar da çok net bilinmiyor. Biraz tüm dünyada tıp bu konuda gözleri kapalı şekilde karanlıkta ilerliyor. Biz buna ampirik tedavi diyoruz. Yani ampirik tedaviler yapılıyor. İşte hidroksiklorokin başlanıyor. Yanına bir antibiyotik başlanıyor ve yanına bir antiviral başlanıyor. Yanına başlanan antibiyotiğin sebebi bu hastada Covid'in yanında bakteriyel bir enfeksiyon da olabilir. Biz buna yönelik de bir ilaç başlayalım düşüncesi. Diğer antiviral ilacın başlanması ise Covid'in yanında bir influenza'ya bağlı bir pnömoni de söz konusu olabilir. Onun için tedbir amaçlı başlanıyor ve hidroksiklorokin de tedavide faydalı olduğu birçok otorite tarafından kabul edilen bir ilaç. Tam olarak mekanizması bilinmese de bu konuda etkili olduğu düşünülüyor ve bunlar başlanıyor. Şimdi efendim şöyle, İstanbul için kaba, yani ya da Türkiye için kaba bir hesaplama yapmaya çalışacağım. Bu hesaplama yaparken amacım aslında hepimizde yer alan endişeyi minimize etmeye çalışıyorum. Yani çünkü bence bu kadar çok endişeli olmaya gerek yok. Yani şu gerçeği unutmayalım.
Covid on dokuz kaparsam hastanelik olurum, ölürüm. Böyle bir şey yok. Kesinlikle yok. Covid on dokuz kapan ve ortalıkta dolaşan asemptomatik dediğimiz hiçbir şikayeti olmayan bir sürü insan var. Bunun için tek doğru olarak ele alacağım oran bütün dünya tarafından da kabul edilen Covid on dokuzla karşılaşan insanların yüzde sekseni bu hastalığı ayaktan, yani belirgin bir şikayeti olmadan, hatta çoğu zaman farkında olmadan geçiriyor. Bunu düşündüğümüz zaman ve ülkemizde yapılan yaklaşık iki yüz bin test, hatta yüz seksen beş bin civarına, yüz seksen beş bine yakın, buna iki yüz bin diyelim kabaca, iki yüz bin test olduğunu düşünürsek, bu testlerin Sağlık Bakanlığımızın son derece doğru bir şekilde yaptığı katı kurallar çerçevesinde, yani klinik olarak Covid olacağından şüphe ettiğimiz hasta grubuna yapıldığını düşünürsek, bunları semptomatik hastalar olarak kabul etmek gerekiyor bence. Ve bunun beş katı, yani asıl virüsle karşılaşmış hasta sayısının bunun yaklaşık beş katı olduğunu tahmin etmek mümkün. Çünkü virüsle karşılaşan bin kişinin sekiz yüzünün hiçbir şikayet olmayacağının, iki yüzünün ise hastalık şikayetleri göstereceğini düşünüyoruz. Ve bunlara test yapıyoruz şikayetli olan hastalara. Burada yola çıkarak Türkiye'de yaklaşık olarak benim şahsi tahminim tamamen bir spekülasyon, en azından bir milyon kişinin virüsle karşılaşmış olduğunu düşünüyorum. Burada en önemli nokta Sağlık Bakanlığımızın ve Bilim Kurulu'nun üstüne basa basa bütün sosyal medyalarda, bütün medya kanallarında söylenen şey sosyal izolasyon dediğimiz, yani izole kalmak, yani hasta olmasak dahi dışarı çıkmamak. Çünkü asemptomatik hasta grubu bir başkasına bu hastalığı bulaştırabilir ve o kişi de gider evdeki yaşlı annesine babasına bu hastalığı bulaştırabilir. İşte size ciddi sorun çıkartacak hasta grubu meydana gelmiş oluyor. Evet, yaşlılarımızda hastalık gençlerimize göre daha ağır seyrediyor ama yaşlılarımızın da çoğu bu hastalığı yine ayakta geçiriyorlar. Bunu da unutmayalım lütfen. Yani yaşlılarımızın psikolojisinin çok bozulduğunu düşünüyorum. Onlara da buradan seslenmek istiyorum. Kendinizi çok üzmeyin, çok endişeye kapılmayın. Normal yaşantınıza devam edin. Önlemlere mutlaka dikkat edin. Ellerinizi yıkayın ve sosyal ilişkilerde mesafeye dikkat edelim. Şimdi efendim bu anlamda özellikle üzerinde durmak istediğim nokta bu sosyal izolasyon konusu ve bu hastalığı yakalandığımız zaman hemen tedavi almalı mıyız, almamalı mıyız? Bununla ilgili geçen videoda da söylemiştim. Ateşiniz var, öksürüğünüz var, halsizliğiniz var. Hemen hastaneye mi gitmeliyim? Bence hemen hastaneye gitmeye gerek yok. Kendinizi evde izole edebilirsiniz. Çünkü her zaman söylediğim gibi spesifik bir tedavi söz konusu değil. Burada en önemli nokta klinik dediğimiz şey, yani biz doktorların klinik dediğimiz şey hastanın şikayetleri. Hastalık yoktur, hasta vardır. Bir hasta Covid olduğunda hiçbir şikayet olmayabilir. Bir hasta Covid olduğunda çok ağır şikayetlere sahip olabilir. Burada o yüzden hekimlerin hastanın şikayetlerini değerlendirmesi ve buna göre tedavi başlaması gerekiyor. Sadece ateş, öksürük Varsa Covid olsanız dahi tedavi almanıza gerek yok. Çok büyük ihtimalle yüzde seksenlik gruptasınız demektir. Ne zaman ben hastaneye gitmeliyim? Nefes darlığı. Bu hastalıktaki en önemli nokta nefes darlığı. Nefes darlığı, yani çok yakınlarımdan da duyuyorum. Etraftan da soranlar oluyor. İşte nefes darlığım var sanki. Galiba nefes alamıyorum. Şunu size söyleyeyim. Nefes darlığı yaşarsanız bunu galibası olmaz. Bunu gerçekten fark edersiniz. Böyle sanki göğsünüze birisi oturmuş gibi hissedersiniz. Nefes alamazsınız. Nefes aldığınız dakikada nefes sayısı artar. Derin derin nefes almakta güçlük çekersiniz. Yani bu sıkıntılı bir durum gerçekten ve bunu yaşarsanız gerçekten bunu ciddiye almamazlık edemezsiniz. Her zaman söylediğim şey, hastaneleri gerçekten ciddi hastalara olanlara bırakmamız lazım. Bizler evlerimizde oturup istirahat etmeli. Hafif bir ateşimiz, öksürüğümüz olsa dahi panik yapmadan istirahatimize devam etmeliyiz. Benim tahmin ettiğim Türkiye'de bir milyon kişi virüsle karşılaşmıştır hesabım demiştim, eleştirilebilir ama tahminim bu doğrultuda ve bu sayı giderek artacak. Buna bağlı olarak da ciddi hastalar da artacak. Burada şunu da söylemek istiyorum. Yani Covid hastalığına bağlı ölümler işte yüzde iki, yüzde üç dendi en başta. Bu rakamı ben çok doğru bulmuyorum, çok gerçekçi bulmuyorum. Çünkü aslında günümüzde, ülkemizde bugüne kadar toplam ölüm sayısı beş yüz yetmiş beş, hadi diyelim altı yüz. Gene benim hesabıma dayanarak biz bunu bir milyon diye düşünürsek, bir milyon tane virüsle karşılaşmış insan diye düşünürsek ölüm sayısı bir milyonda altı yüz. Bu da yaklaşık on binde altıya denk gelir. Oldukça düşük. Yani ben bu hastalığın, bu virüsün öldürücülük oranının binde bir, binde iki civarında olduğunu tahmin ediyorum. Genel olarak. Belli yaş gruplarında daha farklı, yandaş hastalığı olan, ek hastalığı olan hasta grubunda daha farklı olmak üzere. Evet, bu işi, bu videonun vermek istediği esas mesaj şu. Covid on dokuz enfeksiyonu olursanız çok büyük ihtimalle hiçbir şeyiniz olmayacak. Ölme ihtimali çok çok uzak. En önemli nokta hepimize düşen görev, sevdiklerimizi, yaşlılarımızı korumak için yapmamız gereken şey izolasyona dikkat etmek, hijyen kurallarına dikkat etmek. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.